Esra ya, parkta çok eğlendik değil mi? Şu anahtarla kilitleyelim kapıyı.
Evet ya. Çok uykum geldi Deniz. Uyu canım.
Benim de. Şurayı da koyuyorum.
Deniz, niye geceleri göbeği açık giyiyorum ki ben?
Neyse. <laughs> Neyse.
Neyse.
Anahtar? En son şuraya koymuştum.
Ana. Yok anne ya.
Ya yine mi? Bunda kesin not bırakmıştır. Evet, bırakmış.
Evet, bırakmış. Ödev yapın diye kilitledim, şifre bul kaç. Üf ya.
Ya ya.
Aa Deniz.
Ne?
Burada bir tane kağıt göz.
Dur dur bakalım.
Evet, şifre. Pazara gittim bir tane, eve geldim 1000 tane. Ne olabilir?
Ne olabilir? Annem bana öğretmişti, doğru nar.
Ne? Dört ayaklı otururuz biz. Masa mı?
Masaya oturmayız ki.
Aa, sandalye.
Sandalye. Şimdi. Ya nerede? Annem bizi yine mi dolandırdı? Şurada mı? Hah. Yok, buraya koymamışım.
Ha, buldum Deniz.
Neredeymiş? Şurası diğer ayağında mıymış?
Patlat patlat oyna.
Ne? Patlamış mısır oynamayız.
Patlat pat.
Patlat patlat olsa.
Aa Deniz, popit.
Evet.
Ah. Islak kaldı. Çok kolay.
Islak mendil.
Islak değil.
Yani ıslak mendil. Bunun içinde işte. Evet. Anahtarı.